Sorun: Geriden oyun kurma ve sette yaratıcılık problemleri var. Bu yüzden son dönemlerde Tavernier'i geri çekerek oyun kurma safhasını güçlendirmeye çalıştılar. Fakat bu yeterli olmadı ve 3. bölgedeki yaratıcılık da düştü. Bu yüzden daha geçiş odaklı hale gelen Rangers 2025-26 sezonunda yönetim değişikliğiyle birlikte kadro ve anlayış değişikliğine gitti. Genç, potansiyelli oyuncularla bir kadro kuruldu fakat günümüzde başarılı olabilecek yolu bulamadılar henüz. Rangers, teknik kalite. Rangers toplu, 1. bölge. Birebir baskıya karşı. Ön üçlü geriye gelmeden rakibin boyunu uzatmasıyla merkeze açılan alanda teknik kalitesi yüksek olan 8'in geriye yaklaşarak tekte 6 numarayı oynamasıyla 6'nın yüzünü rakip kaleye döndürür. Rakip merkez oyuncuları bunu savunabilecek sertlikte ise bağlantı kalitesi yüksek forvetini geriye çekerek merkezdeki artı biriyle oyun kurabilir. Eğer rakip takip ederse atletik kanatları arkadaki alana koşturarak hücum edebilir. -1 yönlendirmeli baskıya karşı. Rakip yönlendirmeli baskı yaparken merkez oyuncusunun rakibi ileri itmesiyle boştaki stoperin merkeze çıkarak pas açısı oluşturması sağlanabilir. Eğer rakip forvet onu kapatırsa kaleciye pas açısı açılmış olur. Bunu altının pası ile boştaki stopere dönüp altının rakip onu terse çekmesiyle açılan alanda top taşıyarak da yapabilirler. Top taşıdıktan sonra 8'i iç koridora koşturup kanat ile top alabilir veya 8 merkezden top alınca kanadın çizgide açı oluşturmasıyla üçgen kurulur. Uzun top. Rakip dörtlü savunması uzun topları stoper ile karşılıyorsa, rakip savunmanın atletizmi yetersiz ise savunma arkasına topu sektirerek, atletizmi yüksek ise kenarlarda açılan alana topu indirerek hücum edilebilir. Rakip beşli savunma ise veya uzun topları 6 numara ile karşılıyorsa kanatları ileri değil merkeze getirip rakibin eksildiği merkeze düşen ikinci topları kazanmak adına avantaj elde edebilirler. İkinci bölge 4-4-2 savunmasına karşı. Sol bekin ters ayaklı olmasıyla onu çizgiye açıp kanatları merkezden ileri koşturarak forveti merkeze getirip sayısal üstünlükle kenardaki düz ayaklı oyuncuların ortalarına yönlenebilirler. Rakip stoper takip eder ve merkezde üstünlük vermezse daralan savunmaya karşı tersteki Tavernier'e diagonal oynanır. Rakip merkez hattın oyuncusunu geri çekerek Tavernier'i tutarsa merkez oyuncuların mesafesini uzatıp açılan alana stoperi iterek top taşıyabilirler. Beşli savunmaya karşı Rangers hatlar arasından oyuncusunu merkeze getirerek merkezde sayısal üstünlük bulabilir. Eğer rakip takip ederse de açılan alana topu oynayabilir. Üçüncü bölge 5-3-2 savunmasına karşı. Rangers 8'i ve kanadı iç koridora atıp hücumu beşleyerek merkez hattı orta sahanın savunmasını sağlayabilir ve iç koridordan şut fırsatı bulabilir. 4-4-2 savunmasına karşı geriyi 4 kişiyle savundukları için kanadın içeri girip savunmayı daraltmasıyla Tavernier'e diagonal top oynanabilir. Geriyi 4 kişiyle savundukları için savunma arkasına atılan toplarda savunmacıların koşularında oyuncular arasında boşluklar verdirilebilir rakibe. Rangers topsuz. Ön alanda Tavernier'in rakip beke çıkmasıyla skorer kanat oyuncusu kaleye yakınlaşır ve yaratıcı Tavernier önde kalmış olur ve birebir baskı yapılır. Rakip hücumcuların atletizmi bizim savunmamızdan yüksek ise ya stoperin öne çıkmasıyla Tavernier geride kalır ve geride atletizm artmış olur ya da geride +1 kalarak forvetin stoperin geriye dönmesini önlemesiyle kenarı yönlendirerek baskı yapılır. İkinci bölge. Rakip geride üçlü kalıyorsa önde kanat ve forvetin kalmasıyla diğer kanat merkez hattı dörtleyip 4-4-2 savunması oluşturur. Geçişlerde forvetin yapmasıyla savunma öne çıkartılıp koşucu oyuncu savunma arkasına sarkıtılabilir. Rakip savunmacı savunma arkasına sarkan oyuncumuzu takip edebilir ise ofsayt çizgisi esnemiş olur ve merkez hattaki kanat üzerinden geçiş bulunur. Ayrıca özellikle sol bek üzere iki bekin de atletizminin yüksek olması sebebiyle onların rakip hücumcuların reaksiyonlarındaki zafiyet sayesinde hücuma katkı sağlamalarıyla top ya onlara oynanabilir ya da onlar sayesinde boşa çıkan hücumculara oynanabilir. Rakip kenar ortalara yönleniyor ise sağda Tavernier'in merkezde kalıp boy avantajıyla geride avantaj sağlamasını kullanıp kenarı merkez hattın kenar oyuncusu savunur. Solda ise Aarons çizgiye açılır, kademesine 8'in girmesiyle hem kanat oyuncusu önde tutulur hem de stoperler ile Tavernier merkezde tutularak hava toplarında avantaj sağlanır. Rakip içe kat etmeye yönleniyor ise sağda savunurken savunma zekası ve pozisyon bilgisi çok iyi olmayan Tavernier'in çizgiyi savunmasıyla merkez hattaki kenar oyuncusunun onun kademesine girmesiyle savunulur. Solda ise bek çizgiye çıkınca 8 numara onun kademesine girer ve merkez hattaki geçişlerde kullanılacak kanat oyuncusu önde tutulmuş olur. Rakip merkez hattan şut deniyor ise geride 3 kişi kalarak bunu yapıyorsa, rakip 3-2-5 diziliyorsa hatlar arasındaki oyuncunun merkeze gelmesiyle zaten geride eksik kalınmayacağı için savunmadan öne çıkan oyuncu da merkez hat dörtlenir ve önde kontra için oyuncu tutulmuş olur. Rakip geride 2 kişi kalıyorsa 2-3-5 dizilen rakibe karşı geride eksi 1 kalmamak için forvetin geriye gelmesiyle merkez hat dörtlenir.